Nedim Şener, Teğmenler, cuntacı, darbeci değil, suçlama disiplinsizlik. Kara Harp Okulu mezuniyet töreni sonrası bir grup teğmenin Mustafa Kemal'in askerleriz diyerek geleneksel kılıç çatma sırasında 2023'te uygulamadan kaldırılan subay andını okuması ile ilgili tartışma sürüyor. 5 teğmen yanında Kara Harp Okulu Alay Komutan Vekili, tabur ve bölük komutanı da Yüksek Disiplin Kurulu'na sevk edildiği incelemenin sonucu 25 Kasım'da açıklanacak. Her şeyi çok söyledi, çok şey yazdı. Milli Savunma Bakanlığı kaynakları ise konuyla ilgili uzun bir açıklama yaptı. Beklentimi yazmadan önce Milli Savunma Bakanlığı'nın önemli gördüğüm açıklamasına yer vermek istiyorum. Konuyla ilgili başlatılan inceleme ve akabindeki Yüksek Disiplin Kurulu'na sevk süreci devam etmektedir. YDK'ya sevk edilmenin karar anlamına gelmediğini, sürecin devam ettiğini ve henüz bir karar verilmediğini ayrıca belirtmekte yarar var diye başlayan açıklamada bazı öğrencilerin 29 Ocak 1999'da eklenen ve 29 Mart 2023 tarihli kararla Milli Savunma Üniversitesi tören yönergesinden çıkartılan subay andının okunması için 7 kez yapılan başvurunun reddedildiği hatırlatılan açıklamada şu bilgiler verildi. Planlı ve organize eylem. Kara Harp Okulu sancak devir teslim ve mezuniyet töreni öncesi bazı öğrenciler yönergede yapılan değişiklikle kaldırılan metni okumak istediklerini amirlerine defalarca iletmiş. Bunun mümkün olmadıysa kendilerine defaatle tebliğ edilmiştir. Törenin sona ermesinin ardından dönem birincisi tarafından teğmenlerin törenin icra edildiği sahada toplanmaları anons edilmiş. Ailelerin alandan dışarı çıkarmaları istenmiş. Basın mensupları tören alanına davet edilmiştir. Kılıç çatma esnasında emirlerin hilafında kaldırılan metnin okunacağından sadece eylemi organize eden teğmenlerin bilgisinin olduğu, teğmenlerin büyük çoğunluğunu sadece kılıç çatılacağı düşüncesiyle toplandıkları, misafir askeri personelin de olay yerine gelmelerinin bu düşünceyi teyit ettiği, yapılan eylemin mezun olmanın sevinciyle anlık gelişen bir durum olmadığı, önceden planlanarak organize edildiği, bazı öğrencilerin ısrarlı taleplerine rağmen bahse konu disiplinsizliğe karşı amirlerin tören öncesinde gerekli tedbirleri almadıkları ve eylem esnasında müdahalede bulunmadıkları tespit edilmiştir. İnceleme metin içeriğiyle ilgili değil. İsnat edilen suç, kılıç çatmak veya Mustafa Kemal'in askerleriz demek değil. Amirlerin ikazlarına rağmen kasıtlı, organize ve planlı bir disiplinsizlik yapmaktır. Olaya ilişkin yapılan inceleme ve soruşturmanın okunan metinle veya içeriğiyle bir ilgisi yoktur. Yemin metnini okuyan onlarca teğmenle sadece eylemi organize edenlerin YDK'ya sevklerine yönelik sürecin başlatılması bunun en büyük göstergesidir. Burada önemli olan, içerik ne olursa olsun disiplin sürecinin her zaman aynı şekilde işletilecek ve disiplinden asla taviz verilmeyecek olmasıdır. Söz konusu eylem, amirlerin izni olmadan grup halinde organize edilmiş, basın davet edilerek eylemin bilinmesi istenmiş ve emir komuta zinciri devre dışı bırakılmıştır. Bu, askeri hiyerarşi için kabul edilemez bir durumdur. Bunu görmezden gelinmesi mümkün değildir. Disiplinsizliğin aması, lakini, fakat olmaz, olamaz, olmamalıdır. Olaya karışanların genç olmaları, daha önce disiplin cezası almamış olmaları, başarılı olmaları, okunan metnin daha önce yürürlükte olması gibi gerekçeler disiplinsizlik gerçeğini değiştirmez. Atatürk'ün disiplin sözü.
Aklı selim insanların bunun bir disiplinsizlik olayı olduğunu anlamalarından memnuniyet duyuyoruz. Bu veya benzeri disiplinsizlikler emsal teşkil edilebilir ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin birlik ve beraberlerine zarar vererek gruplaşmaları tetikleyebilir. Sıralı amirlerin emirlerine rağmen yapılan bu tür eylemlerin hiyerarşiye saygısızlığın yayılmasına ve asların üstlere karşı saygı ve güvenin azalmasına, itaatsizliğin normalleşmesine neden olur. Ebedi Başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi disiplin olmazsa ordular sevk edilemez. TSK'nın milli, manevi, mesleki değerleri bir bütündür. Ortak değerimiz olan Atatürk üzerinden bir ayrışma algısı yaratacak tavır ve davranışlar kabul edilemez. Atatürk'ün adını anmak veya onun değerlerini savunuyoruz görüntüsü altında izinsiz hareketlerde bir mazeret yaratılmamalıdır. Atatürk disiplinli bir orduya, hiyerarşik düzene ve kurallara saygı önem veren bir liderdi. Onu savunmanın yolu bu değerlere saygı göstermekten geçer. Yapılan bu disiplinsizlikle TSK'ya mesnetsiz iftiralar atılmasına, kamuoyunda 3 aydır TSK'nın tartışılmasına ve yıpratılmasına zemin hazırlanmıştır. Sonuç olarak askerliğin temeli disiplindir. Disiplin de binlerce yıllık şanlı tarihimizden süzülüp gelen milli, manevi ve mesleki değerlerimizden oluşan kurallardır. TSK mensubu tüm personel bu kuralları bilir ve uygulamakla yükümlüdür. TSK'da müesses disiplin muhafazası ve idamesi olmazsa olmazdır. YDK kararı ne çıkacak? Bugüne kadar yapılanlar arasında olayın disiplin yönü öne çıkartan en doyurucu açıklama bu oldu. Peki bu, Mustafa Kemal'in askerleriz diyenlere karşı bir cezalandırma yapılıyor şeklinde algı operasyonu yapanlara ve dezenformasyona engel olacak mı? Eğer teğmenler ihraç edilirse bu algı operasyonu ve dezenformasyon uzun süre devam edecek. Bu teğmenlere cemaatçi tarikatçı yaftası takan kesimler bu olaydan sonra sahip çıkma yarışına girmelerindeki amaç teğmenler değil, hatta Atatürk bile değil, sadece bir algı operasyonu üzerinden sözde muhalefet üretmek. Nasıl olsa bu operasyonlar açık bir kitle var ellerinin altında. MSB kaynaklarının açıklanması, teğmenlerin darbeci ya da cuntacılıkla suçlanmadığını ve meselenin disiplinsizlik olduğunu net olarak ortaya koydu. Peki disiplinsizlik TSK'dan ihracı gerektirir mi? Askerde erlere eğitim verirken komutanlarımızın bugün de hayatımda etkili olan şu sözünü hatırlıyorum. Askerde kişilik değil, davranış cezalandırılır. Askerin kişiliğini cezalandırırsanız sadece onu kaybetmez, düşman edersiniz. Ama ceza gerektiren bir eylem ya da söylemi olan kişinin davranışına yönelik cezalandırma, o kişinin davranışının değişmesini ve o kişiyi kazanmamızı sağlar.